Merhaba sevgili aslanlar. Ev yaşamınız, aileniz veya annenizle ilgili aldığınız sorumluluklar ve kısıtlamalar yavaş yavaş etkisini kaybetmeye başlıyor. Yoksunluğunu hissettiğiniz duygusal destekleri bulabilir, kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Evinizin banyosunda kullanabileceğiniz konforlu bir ürün satın alabilirsiniz. Bugün 30 Ekim 2014 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'nda ilerleyen Ay sabah 5.02'de Akrep Burcu'ndaki Satürn'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. İş ve sorumluluklar ön planda olsa da Ay sabah ve öğle saatlerinde boşlukta olacağı için ilerlemekte zorlanabiliriz. Gereksiz hırslar ruhsal sıkıntı yaratabilir. Biraz gevşeyip olayları akışına bırakmamız doğru olabilir. Merkür, Kuzey düğüm birleşimi, ilişkiler, ortaklıklar ve hukuksal kavramlarda meşguliyetlerimizi arttırırken, kuracağımız ilişkiler ve alacağımız haberler yol gösterici olabilir. Sorunlarımız için uzman kişilerle görüşmek, danışmanlık almak isteyebiliriz. Öğleden sonra 15.53'te Ay Kova burcuna geçecek. Daha bağımsız, idealist ve yaratıcı enerjiler etkili olmaya başlayacak. Arkadaşlarımız ve grup faaliyetleri ön plana çıkabilir.